Merhaba arkadaşlar. İlk olarak e, kullandığım programın adından bahsedeyim. Programın adı streamlabs O B S. Bu normalde standart O B S'ten biraz daha farklı. Arayüzü falan biraz daha iyi. Eklentileri falan biraz daha iyi. Tam O B S'te de bazı eklentiler var. Ama ben Streamlabs'ı daha çok beğeniyorum. Onu kullandığım için de onu göstermek istedim şimdi. Streamlabs O B S diye aratalım Google'dan. İlk gelen siteye giriyorum. Burada zaten kocaman bir e, Download Streamlabs diye bir buton var. Ona basıyorsunuz. Web sitenin arayüzü zamanla değişiklik gösterebilir. Ama ne zaman girerseniz girin Streamlabs O B S sitesine. Yani burada bir download butonu göreceksinizdir. Ona tıklayın. Şimdi indirmeye başladı. Şimdi e, bu programın setup'ını indirdim. Sağ tıklayıp çalıştırıyorum. Evet diyorum. Aşağı kadar indirmekte fayda var. Bazen ekstradan seçenekler olabiliyor burada. Devam diyorum. Kurulacağı yeri sordu. Direkt C'nin altına kurmasını istedim. Eğer sizde yer yoksa D'ye falan kurmak istiyorsanız oradan değiştirebilirsiniz. Programı çalıştırayım mı diyor. Evet dedik. Başlata bastım. Şimdi geldi ekranımıza bu şekilde. Sıfır kurulu bir şekilde. Bir bakayım, benim önceki ayarlarım kalmış olabilir. Hızlıca bir onları silmeye çalışacağım. Aynen var gibi duruyor ayarlarım.
Burada eğer yayın yapmayı da düşünüyorsanız buradaki platformlardan birisini seçip e, direkt bağlayabilirsiniz. Ben mesela Twitch yayını açıyorum bazen. Onu girelim. <coughs> E-posta adresinize bir e, altı haneli bir kod gönderiyor. Onu girmenizi istiyor. Buradan izin vereyim mi diyor. Tabii siz bunları yapmak zorunda değilsiniz. Direkt oradan skip deyip de geçebilirdiniz. Ben bu özelliği kullanacağım için belki kullanmak isteyenler de olur diye göstermek istedim. Ayarları O B S'ten çek ya da taze bir başlangıç yaptı. Eğer siz halihazırda O B S kullanıyorsanız, O B S normal düz sürümünü, onda ayarlarınız varsa buradan onu çekebilirsiniz. Ama yoksa sıfırdan kuruyorsanız bunu, ilk bunu kuruyorsanız Start Fresh diyorsunuz. Şimdi buradan e, kamera ve mikrofon ayarlarını yapmamızı istiyor. Benim şu anda e, kameram yok. Mikrofonum da default. Continue diyelim. Bilgisayarın gücüne ve internet hızına göre en iyi ayarları yapayım mı diyor. Bunu start diyelim bakalım. Buradan skip deyip geçebilirsiniz. Ben de merak ettim. Gerçi benim yaptığım ayarların dışında farklı bir şey verecek mi? Görmek istedim. E, çoklu yayını etkinleştir. E, çoklu yayında atıyorum Twitch'te yayın yapıyorsunuz ama aynı anda Facebook'ta da bir kitleniz var. Facebook'a da yayın yapmak istiyorsunuz. Bu program onu sağlıyor size. Aynı anda iki farklı platform üzerinden yayın yapmanıza olanak veriyor. Çoğu e, diğer yayın araçları ekstradan program ve ücretli programlar gerektiriyorlar. Çoklu yayın yapabilmek için. Bu programın en büyük artılarından biri bu. Burası sahne kısmı. Hani burada birden fazla sahneniz varsa yayına başlama, yayın bitişi, mola gibi sahneler ekleyebiliyorsunuz. Burası da kaynaklar. Kaynaklar kısmında da ekran yakalama, oyun yakalama, ondan sonra resim de koyma direkt mesela resim koyma diyelim, add source diyelim, image diyelim.
Mesela normal sıradan bir resim ekledim buraya. Ve de bunun boyutunu istediğim gibi küçültebiliyorum. Atıyorum e, webcam'in yoktur. Bunu alırsın böyle kendi resmini koyarsın buraya. Bir şekilde halledersin onu. Ya da yayın açmışsındır. Ama bu Stream Sniper denen olaylar var. Ee, gelip senin yayınını izleyip haritadaki yerini bulup öldürüyorlar. Atıyorum haritan burada konumlanıyordur. Fotoğrafın e, kendi logonu tam haritanın üstüne koyarsın ya da harita buradadır buraya koyarsın. Bunun gibi şeyler yapabiliyorsun. Resmi kaldırdım. Ekran yakalamayı kullanıyorum ben genelde oyun içerikleri üretirken kaydetmek için. Ayarlarına geleyim. Yani burada en çok kullanacağınız yer ayarlar. Kendi ayarlarınızı bulana kadar. Burada genel kısmında, bu arada ben programı İngilizce kullanıyorum. Türkçe yapayım. Anlatması daha kolay olur. Şimdi ayarlara geldim. Burada ilk olarak genel sekmesinden başlayalım. Ee, çoğu program yaptığınız ayarları bir dosya içerisinde bir bellekte saklar. Hani tekrardan aynı şeyleri yapmayın diye. Burada da o kısım var. Atıyorum siz programın ayarlarıyla oynarken programı mahvettiniz. Hani düzeltemiyorsunuz. Bir hata var sürekli aldınız. Gelip bir ön belleği sil yeniden başlat dediğinizde program ilk kurulduğunda nasılsa sizin karşınıza öyle gelir. Yani burası o kısım. Ön bellek dizini göster dediğinde de ön bellek e, nerede konumlandığını gösteriyor. Bunu hiç işiniz olacağını sanmıyorum ama belki bunu kullanabilirsiniz. Bunları geçiyorum şu an. Bakıyorum yani benim de pek kullandığım bir kısım değil burası. O yüzden hiç anlatmaya değer de bir şey bulamadım açıkçası. Yayın kısmına geliyorum. Çoklu yayın. Ee, buradan iki platform seçtim. üç olmuyor diye biliyorum. İkisini aynı anda yapabiliyorsun. Burası onun yeri. Çıkış bölümü en çok kullanacağınız yer diyebilirim. Buradan Simple'ı Advanced'a getiriyoruz. Burada Streaming, Recording, Audio, Replay Buffer var. Replay Buffer'ı kapatabilirsiniz.
Streaming'e geliyorum. Streaming yayın yapacakların kullanacakları yer. The encoder. Encoder sizin sisteminize göre değişiklik gösterebilir ama genelde iki yüz altmış dört kullanılır. Bunu bu şekilde bırakıyorum. C B R'yi seçmenizi öneririm. Sabit bit hızı demek oluyor. Constant bitrate diye yanlış hatırlamıyorsam. Burada iki bin beş yüz demiş. Bu ne demek? Bunu internete, Twitch üzerinden vesaire yayın yapacağınız zaman, e, bu çok önemli bir değer oluyor sizin için. iki bin beş yüz aslında ideal bir değer ama görüntü birazcık kötü olur. Bunu ne kadar iyi yapabiliyorsanız iyi yapma durumunda olmanız gerekiyor. Şimdi burada iki bin beş yüz bit diyor. Yani iki nokta beş gibi düşünün bunu. iki nokta beş, iki bin beş yüz. Hani bizim burada, e, yedi bin beş yüz on dört toplamda bir değerimiz var gibi düşünün. Benim en azından öyle. Sizin bu dört de olabilir, iki de olabilir, bir de olabilir. Hani eğer yayın yapacakları anlatıyorum bunu. Onlar, e, da izleyip bilgi sahibi olabilirler bu kısmı. Şimdi yedi bin beş yüz on dörtlük bir değerim var benim toplamda internete göndereceğim veride. Ben bunu yedi bin yaparsam beş yüz on dört oyun oynamaya yetmez. Ama ben bunu beş bin yaparsam görüntü kalitesi öncekine göre iki kat daha iyi olur. Ee, iki bin beş yüzde de rahat rahat oyunumu oynarım. Bunu böyle ayarlıyorum ben. Bunlarla hiç işim olmadı, hiç karışmadım. C P U kullanımı önemli. Eğer bilgisayarınızın işlemcisi o kadar iyi değilse, e, ve size sıkıntı yaşatabilecek bir durumdaysa, hani mesela açarsın, eğitim videosu çekersin, onda pek sıkıntı olmaz ama girip bir işlemcini yoracak bir işlem yaparsan, oyun oynarsan, P U B G ya da Counter her ne oynuyorsan bunu, e, Ultra Fast'e çekmeni öneririm. Zaten burada yazıyor bak, yüksek eşittir az C P U kullanımı. Sen bunu ne kadar yüksek yaparsan o kadar az C P U kullanacak. Sen gelip de slow'u seçersen, hani işlemcim yavaş çalışsın da oyunu daha hızlı oynayayım diye mantık yok. Yani tam tersi oluyor burada. Ultra Fast seçin. Profil, yani ne olduğu hakkında bir fikrim yok ama böyle kullanıyordum ve memnundum. Bunları bu şekilde kullanıyorum ben. Benim ayarlarım bu şekilde. Recording'e geliyorum. <clears throat> Burada zaten başka bir seçenek yok. Standart seçiyorsun.
Bak burada da yine Simple Advanced. Niye burası böyle bir değişik geldi bana? Tamam. Videoları nereye kaydedeceğini soruyor. Tamam, sıkıntı yok. F L V yerine M K V'yi seçtim. Burada recording kısmından bahsediyor. <clears throat> Recording'de üç tane seçiyorum. Use Stream Encoder diyor. Yani diyor ki yayını nasıl yapıyorsam, hangi ayarlar varsa o şekilde ekran kaydını da o şekilde al. Bu şekilde yapmıyorum ben. Çünkü yayın yaparken daha kötü bir ekran kaydı alıyor. Biz bunu, ya ben bunu değiştiriyorum buradan. Buradan A M D'si olanlar direkt hani buradan varsayılan şeyleri seçebilir. Ama ben genel olarak herkese hitap etmek için bunu seçeyim. iki yüz altmış dört. Buradan aldığınız kaydı atıyorum bin seksende kaydediyorsundur. Onu tekrardan yedi yüz yirmiye küçültmek isteyebilirsin. Onu yapıyorsun. Ben bin seksende ise yine bin seksen olsun istiyorum. C B R yine zaten anladığınız şey. Bitrate'i şöyle anlatayım size. Daha önceden aldığım kayıtlardan birini göstereyim mesela. Mesela buradan dosyaya sağ tıklayıp baktığımda burada, e, bitrate'ini gösteriyor bana. otuz beş bin beş yüz seksen. Şimdi bu ne demek? Mesela, e, videoyu açtığımda gökyüzüne bak, gökyüzüne baktığımda topraklama topraklanma olmuyor. Hani iyi bir şekilde gösteriyor. Ama ben bunu düşük bir şeyde kaydetseydim, e, yani kötü olurdu görüntüsü. Nasıl anlatayım onu size şu anda bilemedim ama örnek bir video bulursam da koyarım ekrana. otuz beş bine alıyorum bunu. otuz beş binde kaydediyorum ben. Ama ondan sonrasında videoyu editlerken ben bunu on üç bine düşürüyorum. Yani otuz beş bin yaptım şu anda bit hızını. Bir de şöyle bir muhabbet var burada. Bit hızı, e, bit ne kadar fazla girerseniz dosyanın boyutu da o kadar artar. Mesela bunu kırk bin yaparsam, mesela açayım o videoyu. Bakın mesela bin dokuz yüz yirmi bin seksende kaydetmişim. Yarım saatlik bir video, yirmi dokuz otuz dakika, otuz beş bin bitrate'de ve de boyutu da yedi nokta yirmi üç gigabayt. Yani buradan hesap edin. Hani, e, ben bunu yirmi binde kaydetseydim daha az boyutta bir şey olacaktı. Buna bakalım. Mesela bakın bunu yirmi binde kaydetmişim. dört dakikalık bir video. altı yüz altmış dokuz, altı yüz yani yedi yüz megabayt.
Bu o işe yarıyor. Hani bilgisayarınızda yer fazla yoksa e, bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bir muhabbet var. YouTube'a istersen yüz bin bitrate'de video at. O senin videonun bitrate'ini düşürüyor. Hani girip e, herhangi bir YouTube'dan videoyu indirsen, daha deminki yaptığım gibi sağ tıklayıp özelliklerine baksan bitrate'inin e, düşük olduğunu göreceksin. altı bin yedi bin bitrate'de olduğunu göreceksin. Hani e, düşürüyorlar yani, onda yapacak bir şeyin yok. Profile yine high seçtim. Ayarlayı film dedim. Yani bunu ultra fast seçiyorum. İşlemcimi en az şekilde kullansın ve bana oyunda zorluk çıkarmasın diye. Tamam. Audio kısmı da önemli. Buradan hepsini üç yüz yirmi seçiyorum. Sesi olabildiğince iyi alsın istiyorum. Replay buffer'ı zaten kapatmıştım. <clears throat> Yani bu da e, sürekli kayıt arkada açık kalır ama sadece belli bir önemli bir şey olmuştur. Orada adamı çok iyi vurmuşsundur oyunda. Sadece o kısmı almak için. Hani burada da kaç saniyesini alayım diyor. yirmi saniye ayarlı gelmiş. Buradan mesela altmış saniye yaparsın. Son oynadığım bir dakikayı kaydeder. Ama ona gerek duymuyorum. Neyse, recording ayarlarını tekrardan göstereyim. Bu şekilde üç tane ses kanalı seçtim. X iki yüz altmış dört seçtim. Bu size farklılık gösterebilir. Onu denemeniz gerekir. bin dokuz yüz yirmi bin seksen C B R. Anahtar kareyi sıfır bıraktım. Otomatik. İşlemci kullanımı ultra fast, yani olabildiğince az işlemci kullanacak. Profile high. Ayarlayı film yaptım. Devam ediyorum. Çıkış kısmına geldim. Burada en yükseği neyse onu seçin. Stereo. Tamam. Bu varsayılan masaüstü ses cihazı bir. Varsayılan, yani masa üstünde oyun oynarken ya da atıyorum pencere uyarı sesidir. Onların sesleri buradan gelecek. Bu o yani varsayılan demesi. Ee, mikrofon yardımcı cihaz. O da varsayılan da seçebilirim. Ama direkt U S B'm yani mikrofonum bu olduğu için onu, o seçili. Videoya geliyorum. Video kısmı önemli. Kayıt yaparken e, bunu yedi yüz yirmide bırakırsan kaydın yedi yüz yirmide kalabilir. Bunu bin seksen yapmanı öneririm.
Burada üç tane seçenek var. Yani üçünü de denemeni öneririm. Herkes için belli bir şey yoktur. Ama yani zaten açıklama kısmında yazıyor. Hani atıyorum bunu yedi yüz yirmi yaparsam bilineer bu birinci seçenekte en hızlısı bu. Ama bunu e, küçültürsen, yani scale edersen e, birazcık bulanık olur diyor. Sharpen scaling, hani bu da atıyorum küçültürsün, otuz iki tane örneklem kullanır. Bunları on altı örneklem kullanır. Ben genelde bunu kullanıyorum. Yani burayla pek işi olmuyordur. Bir de bakın burada Common F P S. Tamam, bunu da seçtikten sonra altmış F P S eğer bilseniz güçlüyse tabii ki de altmış F P S'te kayıt yapın. Ama değilse otuz, kırk sekiz, elli dokuz istediğiniz seçim, ben otuzda kaydediyorum. Tamamdır orası da. Kısa yollar kısmında e, burada daha önceden yapmıştım, kaldırayım. Mesela oyundayken birden bir tuşa basacaksın. Yayın başlayacak, kayıt başlayacak. Buradan ben bu tuşlara bunları atamıştım. İstediğin tuşa basabiliyorsun. Mesela Numpad'deki artı tuşuna bastım. Numpad'deki eksi tuşuna bastım. Artıya basınca başlasın, eksiye basınca dursun. <clears throat> Devam ediyorum. Gelişmişe geldim. Tamam, yani burada baktım. Daha önceden hiç kullandığım bir ayar çıkmadı. O yüzden anlatmaya değer bir şey bulamadım. Geçiyorum burayı. Oyun katmanı, bunlar yayın yapacaksanız onlar için gerekli olabilir. Görünümü de gör, görünüm sekmesinde de bunun modunu değiştirebilirsiniz. Gündüz benim gözümü çok aldığı için gecede kullanıyorum. Yani program bu şekilde, daha fazla da kurcalayabilirsin. Ben ayarları kaydetmek adına bitti diyorum. Bitti demeseydim yaptığım ayarları kaydetmez ama içim rahat olsun, girip tekrardan bakıyorum. Recording'e geldim. Tam üç tane ses kanalı seçili, burası önemliydi.
Bitti diyorum. Şimdi o ses kanallarını ayarlamayı göstereceğim size. Şimdi buraya geldim. Normalde sizde böyle olabilir. Ee, masaüstü sesi ve mikrofon sesi. Şimdi burada ikisi de birinci kanalda. Bu ne demek oluyor? Sen şimdi bir tane dosya çıkarırsan, e, kaydedersen ekran kaydını, mikrofonda bir cızırtı falan varsa hani bunu ayırma falan sıkıntı olabilir. Çünkü iç ses üst üste binecek. Ama ben böyle yapıyorum. Ee, birinci kanalda ikisinin sesi de olsun. İkinci kanalda sadece masaüstünün sesi. Üçüncü kanalda da sadece benim sesim olsun. Mikrofondan gelen sesler. Yani atıyorum hapşırmışsındır, küfür etmişsindir, arkadan bir ses gelmiştir. Ses düzenleme programında ya da Adobe Premiere her ne kullanıyorsan oradan kendi sesini sadece editleyip onu çıkarman daha kolay olacaktır. Çünkü diyelim ki oyundasın, araba kullanıyorsun, sürekli bir araba sesi var. Sen arkada hapşurdun ya da arkadan telefonu çaldı, biri gelip sana bir şey sordu. O kısmı kesip atmak istersen arabanın sesi de gidecek. Eğer ikisi de bir de olsaydı. Ama kendi mikrofonumu üç aldığım için üçüncü ses kanalından kendi sesimi atabiliyorum. Bunu da ilerleyen zamanlarda göstereceğim zaten. Yani bu şekilde kullanmanızı öneririm. Edit için çok kolay oluyor. Kapattım bunu. Bir de bu programın bazı özellikleri var. Burada mikser kısmında görüyorsunuz sürekli mikrofonum hareket ediyor. Konuşmadığım zaman bile hareket ediyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki cızırtı var ve etraf ya da etraftaki ufak sesleri bile alıyor demek. Onu düzeltmek için de mikrofon yanındaki ayarlar butonuna tıkladım. Burada filtreler diyor, iki diyor. Tıkladım buna. Bunları kaldırayım. Mikrofon yanındaki ayarlar butonuna tıkladım. Filtrelere tıkladım. Burada mikrofonuma koyabileceğim filtreler var. Ses yükseltme. Sesin az geliyordur. Bitti diyorum. Ses yükseltme diyorum. Bunu birazcık daha arttırabiliyorum. Bunu nasıl anlarsın arttığını? Buradan görüntülemeye tıklıyorum. Görüntülemede ses çıkışı. Böyle yaparsam kulaklıktan kendi sesimi de duyarım. Ses. Alo. Alo. Ses. Tamam. Duyuyorum kendi sesimi. Aynı anda geldiği için birazcık fark etmesi zor oluyor. Tıkladım buna. Görüntüleme kapalı dediğimde kendi sesimi tekrardan duymam. Yani kendi sesini duyarak konuşmak gerçekten de zor.
Şimdi mikrofonu tıkladım, filtreleri tıkladım. Ses yükseltme var. Bunu kullanmayabilirsin. Kullanmak istemezsen göze tıklarsın. Ayarların olduğu gibi kalır. Bir şey deniyorsundur. Açarsın yine. Ama hiç kullanmayacaksan da direkt eksiye bas gitsin. Ses yükseltme, gürültü azaltma. Bu güzel bir şey. Gürültü azaltma. Yani bunda yine mikrofonun mikrofonu dinlerken oynayıp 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 bulabileceğim bir şey. Ama ses de e, eğer bu mikrofondaki gürültü azaltmayı buradan ayarlarsan ve e, doğru ayarlamazsan sesini de robot gibi yapabilir. Bunu da baştan söyleyeyim. Bakın mesela şu an gürültü azaltmayı kaldırdım. Susuyorum. Hareketlere bakın. Gördüğünüz gibi hiç durmuyor. Sürekli bir arka planda ses alıyor bu. Şimdi kendi sesimi duymayı açık yaptım. Tam kulaklığımın sesini de açtım. Filtreler. Buraya geldim. Gürültü azaltma. Tamam dedim. Şu anda kesti. Konuşmadığımda e, hiçbir gürültü gelmiyor. Bunu biraz azaltsam bakalım ne olacak. En düşüğe getirdim. Yine hiçbir gürültü yok. En yükseğe getiriyorum. Gürültü var. Bakın hareket ediyor. Bunu altmışa getirirsem sesimi çok robotlaştırır. O yüzden bunu eksi otuzda bırakıyorum. Tamam dedim. Gerçi eksi otuz da benim işimi görmez. Yani şu an iyi gibi. Tamamdır. Hepsi bu kadardı. Mikrofonu da ayarladım. Şimdi bir deneme kaydı alalım. Kayda bastım. Bunu küçülttüm. Sağ tıkladım. Yeni bir klasör açayım. Deneme dedim. Hadi bunu da atayım içerisine. Onu da sileyim.
Hadi yirmi saniye dolsun bari. Tamam. Şimdi videoyu nereye kaydetti? Bu arada kendi sesimi duyuyorum. Kapatayım onu. Görüntüleme kapalı dedim. Kapattım. Bu ayarları yaparken çıkış kısmında recording'de dosyayı nereye kaydedeceğini soruyordu. Benim e, videolar klasörüme kaydetmiş. Videolara girdim. Dosyamız bu. Tıklıyorum.
Kayda bastım. Bunu küçülttüm. Sağ tıkladım. Yeni klasör açayım. Deneme dedim. Hadi bunu da atayım içerisine. Onu da sileyim.
Sesimin böyle kötü gelmesinin sebebi bu Format Player diye bir uygulama kullanıyorum.
Hadi yirmi saniye dolsun.
Burada şeyi seçebiliyorum. Audio Track'ten e, sıfır bir iki diye seçebiliyorum. Mesela biri seçeyim.
Kayda bastım. Bunu küçülttüm.
Bakın masa üstünden de ses geliyor. Çünkü o yaptığım dinlemeden dolayı.
Sağ tıkladım. Yeni klasör açayım. Deneme dedim. Hadi bunu da atayım içerisine. Onu da sileyim. Hadi yirmi saniye dolsun.
Yine de çok hafiften bir şey var, cızırtı var. Mikrofon cızırtısı. Onu da artık programla kaldırıyorum. Tamamdır bu şekilde. Yani ondan sonrasında videoyu direkt YouTube'a atabilir. Editleyeceksen editleyip atabilirsin. Bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer beğendiyseniz. Sormak istediğiniz bir şey, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler.